Hello! Yeni bir videodan merhabalar. Şu anda çok sesli konuşamıyorum çünkü Minsok uyuyor. Tam işe gitmeden, staja gitmeden bir 7-8 dakikam var. Bugün biraz erken bitti şeyim, hazırlığım. O yüzden sizlere biraz bir update vermek istedim. Bugün evde ekmek kalmadığı için kahvaltımı soya sütüyle yapıyorum. Şimdi nasıl geçiyor bu staj? Bakalım ne kadar kısa sürede <laughs> anlatabileceğim. Hiç dolandırmadan anlatmaya çalışacağım ama elimde değil, böyle sürekli ayrıntı vermeye bayılan bir insan olduğum için. Henüz daha şirkete gidemedim. Şirkete sadece bir kere gittim tanışmak için. O da ilk gündü. Bir yer kiralamışlar. Oraya gidiyoruz. Ders alıyoruz. Ve 3 hafta boyunca bu bu şekilde sürecek. 3 haftanın sonunda eğitimimiz bittikten sonra biz şirkete gideceğiz. Yani ofise gideceğiz falan böyle. O yüzden şu anlık çalışmaya başlamadım. Sadece eğitim alıyorum. Onun haricinde ilk gün oryantasyon güzel geçmişti o gün. Ama şimdi düşününce berbat geçmiş. Çünkü o gün ben o kadar stres oldum, o kadar gerildim ki yemek yiyemedim. İlk gün bir şey yoktu. Oraya gittik, oryantasyon yaptılar, yemek yedik, tanıştık ve eve geri geldik. Bu kadardı aslında. Tamamıyla benden kaynaklanıyordu yani. Orada hiç kötü bir şey olmadı. Herkes çok güzel davranıyordu falan filan. Ama sonra konuştuk. Diğer stajyerler de aynı benim gibi hissetmiş. Yani ilk günün gerginliği diyelim. İkinci gün güzeldi. Herkes böyle tahtaya çıktı, kendini falan tanıttı. Hatta bir tane çocuk varmış, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu. Türkçe biliyor. Onunla da mutlu oldum. Çünkü ne bileyim, benim dilimi bilen biri var orada. Ha bir de gruplarımız belli oldu. Yani bu 3 hafta boyunca birlikte böyle 6 kişilik gruplar yaptılar. Onlarla birlikteyiz. Grup üyelerim de gayet iyi. Yani şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. 3. 4. 5. günlerde sadece gidip ders dinledik ve yani liseden sonra neredeyse 10 yıl, 10 yıl oldu mu acaba? Oldu. Ben en son 10 yıl önce böyle erkenden kalkıp işte sınıfa oturup böyle 8 saat ders dinlediğim <laughs> zaman en son 10 yıl önceydi. O yüzden çok zorlandım. Yani 8 saat boyunca kafam ağrıyor, başım ağrıyor. Dersleri bir yerden sonra yani artık anlayamıyorum. Ve derslerin içeriğini şu an anlatamam ama çok detaylı şeyler öğreniyoruz. Hani gelen 1-2 saat konuşuyor. Ve şeylerin çıktısını aldım. İşte belgelerin her sayfa 2 tane koy, 2 sayfa koymama rağmen şu kadar falan. Ve bu sadece bir haftalık. Hatta bir hafta bile değil. 3 gün ders aldık sadece. İlk 2 gün dersler olmadı öyle. <sighs> Yani bilmiyorum ne olacak. <laughs> Çok fazla şey öğrendik ve bunlar da sınav olacakmışız. Bu hafta cuma günü sınav var ve ben sınava hiç çalışamadım. Çünkü hafta sonu grup projesinde çalıştım. Grup projesi yapıyoruz. Böyle büyük bir tane proje. Bunun da sunumunu yapacakmışız. Şimdi ilk 2 hafta Seul'deyiz. Bir tane o kiraladıkları yerde eğitim göreceğiz. Sonra yatılı eğitime gideceğiz. Orada sunum yapacağız. Yani bayağı çok kapsamlı bir program. Saat 8'e geliyor. 8'i geçti herhalde. Ben daha da geç kalmadan şimdi burayı bitireyim. Bugün böyle küçük küçük vloglarla sizlerle konuşacağım. Olan şeyleri size aktaracağım. Sanki böyle sizin gizli ajanınız gibi olacağım. <laughs> Oradan çok fazla video çekememe ihtimalim çok yüksek. Çünkü gerçekten korkuyorum. Derler ki bunları paylaşmak yasaktı, sen niye paylaştın? O yüzden <laughs> merak ettiğiniz şeyler varsa bana DM'den sorun, söylerim.
Gidiyorum. Ay inanır mısınız? Hiç gidesim yok. Yani şu an deseler ki geri dön, git yat. Bugün staj yok. Gider yatarım yani. Kıyafetimi size göstereyim. Böyle giyindim. Ve hemen gidiyoruz. Metro hattım çok güzel. Kimsecikler yok. Şanslıyım ama bu sadece 2 haftalık bir hat. Sonra da sanırım daha kalabalık bir şeye gideceğim. Metro da öyle çok kalabalık değil. Bakın yani insanlar var tabii ki çünkü iş saati. Ama metrobüsle veya Kore'nin diğer hatlarıyla kıyasla gayet boş bir <laughs> metro.
Şimdi dinlenme zamanındayız. Az önce bir oyun oynadık bütün gruplar arasında. Çok komikti. Biz büyük ihtimal sonuncu olduk. Yani aşırı zor yapmışlardı ama çok eğlenceliydi. Şimdi dinleniyoruz. Bundan sonra yemek yemeye gideceğiz.
Yemek yemeye gidiyoruz ve yolda böyle bir şey gördüm. Cidden çok tatlı. Bunlar da benim grubum. Böyle bir şey aldık. Rahatlatıcı vitamin tarzı bir şeymiş.
Hello. Şimdi eve geldim. Hiçbir şey yapmadım. Saat 9:57 geçiyor. Eve geldim, yemek yedim, duş aldım, çamaşırları makineye attım ve şimdi ders çalışıyorum. Yani bir saat falan daha ders çalışacağım. Sonra da uyumaya gideceğim ve yarın olacak ve bunların hepsi tekrardan tekrarlanacak. Ders çalışmak için hiç vaktim yok gerçekten. Zaten aşırı yorgunum. Başım çatlıyor. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Ve sınavdan gerçekten çok korkuyorum. Çünkü inanılmaz zor şeyler. Yani benim için ekstra zor. 4 katı, 5 katı zor. Çünkü hem Korece bir şekilde ezberlemeye çalışıyorum. En azından Türkçe olsa bu kadar zorlanmazdım yani. Bir Koreli için o kadar da zor olmasın. Yani gene onlar da zor da benimkisiyle kıyaslanamaz yani. Ve öyle bilgiler ki yani günlük hayatta hiç kimsenin hiçbir işine yaramayacak. Aşırı teknik, aşırı şirketin en diplerindeki şeyler ve asla benim şeyimle alakası yok. Benim bölümümü desem yani benim alanımla, pazarlamayla hiçbir alakası olmayan, yani bunlar business'la da alakası yok yani bazı gerçi business'la alakalı da yani.
<laughs> Çıldırmama şu kadar kalmışken. Neyse ya, yabancıyım ben, anlasınlar, yapamazsam da ne yapabilirim yani, ne yapabilirim, ne yapabilirim, bakın. Bunların hepsinin bir bu da var. Şu kadar, bunların her sayfasında ikişer sayfa çıktısı alındı ve bu yarısı bir haftada. Yani bunun 4 katı kadar düşmeniz gerekiyor normal şeyini. 2 sayfa olduğu için ve bu zaten bir de yarısı olduğu için. Şikayet etmiyorum. Bu bir şikayet videosu değil. Çok mutluyum bunları yaptığım için ama çok zorlanıyorum yani. Bir an önce eğitim bitsin bir desem acaba daha da zorlanacakmış çünkü. Bilmiyorum yani, çok zor. İkinci günden herkese merhabalar. Çok yorgunum. Çok güzel uyuyamadım. Sabah hep kalktım durdum. Ve kafamın içerisinde sürekli sınav dönüyor. Çok az çalışabildim. Ve yapabilecek miyim bilmiyorum. Ama yine de elimden gelen her şeyi yapacağım. Saat hiç geçmiyor. Zaman asla geçmiyor. Şimdi markete geldim. Dinleniyoruz. Su bir şeyler aldım. Çünkü içerisi çok sıcak. Klima mı çalışmıyor? Bozuldu mu? Ne oldu? Yanıyoruz yani, herkes böyle. Şunları sallıyoruz böyle. Su alacağım şimdi. Buradaki amca bile, çalışan amca bile şaşırdı. Diyor ki daha ne kadar geleceksiniz buraya? Yani tabii ki şikayet ederek söylemedi de. İşte amma da uzun sürüyor eğitiminiz diye. Vallahi de öyle yani. Başka hiçbir şirket yokmuş böyle uzun yapan. Yani illa vardır da yaygın bir şey değilmiş yani. Ne yapacağız? <laughs> Eğitim alıyoruz işte. Bunu birazcık koyayım. Siz göremediniz gerçi ama bir şey olmaz. Böyle. Dün çok hızlı geçmişti bu arada saat. Cidden dün hiçbir şey anlamadım. Eve bir gittim ama eve gittikten sonra da zaman çok hızlı geçti. Yani pazartesi günü yok şu an. Bu hafta salıdan başladı gibi hissediyorum. Bugün 5 saat geçiyor ya. Saate bir bakıyorum yarım saat geçmiş. Hani bana göre böyle bir saat sonra iş bitti diye düşünürken bir bakıyorum 2 dakika geçmiş. Böyle bir gün. İnşallah eve gidince de böyle geçer çünkü bir sürü ders çalışmam lazım. Şimdi bugün 4. gündeyiz. Perşembe gün ve ben kaymak getirdim. Herkes aşırı beğendi. <laughs> 42 tane, 45 tane mi ne kaymak hazırladım herkese. Nereye?
나오세요?
<laughs> Herkes çok çok beğendi. O yüzden çok mutluyum.
먹겠습니다.
Yeni bir günden merhabalar. Günaydın. Şu an saat 8.30.
En son size işte kaymak dağıttım, çok mutluyum falan diyordum. Ondan sonra bir sınava girdik ve ben sınavdan kaldım. Sonra bayağı bir moralim bozuldu. Çünkü yani kalacağımı hiç düşünmüyordum. Çok da kötü geçtiğini düşünmemiştim. Yani bayağı bir de çalışmıştım. Daha önceki videolarımda hep böyle sınav stresi yaşadığımda biri şey yazmıştı. Hep böyle ağlıyorsun, ağlıyorsun, işte şey yapıyorsun ama hep sen de geçiyorsun. Hani bence kendini biraz sabote ediyorsun gibi bu tarzda bir şey yazmıştı. Ama demiştim ki ona hayır, aslında hani çok zorlandığım şeylerde işte C aldığım da oluyor falan filan böyle. Mesela bu da onlardan biri, çok zorlandım ve kaldım. Ama ondan sonra bir şeyler oldu. Yanlış sorular falan varmış. Ek puanlar geldi ve ben tam barajdayım şu an. Hani geçmiş bulundum ama şans üzerine geçtim. Ben bunu bilmiyordum tabii. Bunu cuma günü öğrendim. Ama sınavdan sonra bayağı bir kendimi kötü hissettim. Sonra başka olaylar da oldu. Birkaç kişiyle kavga ettim. İşle alakasız. Ondan sonra videoyu çekemedim. Hatta o gün iş yemeğine falan da gitmiştik ama onları da çekmeyi planlarken çekememiş bulundum. Ondan sonra yeni bir şey öğrendim. Normalde ikinci sınav bu hafta Perşembe günüydü. Onu pazartesiye almışlar. Ve ben hafta sonu boyunca yine full sadece ders çalıştım. <laughs> Şimdi de sınav olmaya gidiyorum ve çok stresliyim yine. Ve bugün yatılı eğitime gidiyoruz. Bari dedim video biraz geç gelsin, yatılı eğitim de içinde olsun. Çünkü eğlenceli olabilir. Nelerle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorum. Birazcık geç kaldım. Şu an saati göremiyorum. Ama hani ucu ucuna denk geleceğim ve eğer gidemezsem dediler ki hani bir şekilde gelin yani. Eğer kaçırırsanız otobüsü, büyük otobüsle gideceğiz. Şehir dışına gidiyoruz. O yüzden gidebilmem lazım. Taksideyim. Çok stresliyim. Kendimi mutlu <laughs> hissetmiyorum. Bu sınavdan geçmek istiyorum. Teşekkür ederim. İyi günler. Yolda kaza olmuş ve yol çok tıkalı. Çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Geçen hafta da çok şanssızdım. Şanssız bir şeyler geldi. Biri bana nazar değdirdi. Değdirmeyin. Yok ya, nazar değildir herhalde de bilmiyorum. Ben yine de dikkat edeyim. Aa, tam şeyden şurası var ya, burası bisikletten düştüğümü anlattığım yerdi. Kore'nin her yerinde anılarımız var, farkında mısınız? Siz bunları bilmiyorsunuz tabii ki ama ben her zaman diyorum ki aa burada video çekmiştim. Aa burada şunu göstermiştim. Aa burada şunu demiştim. <laughs> Sizinle çok fazla anım var. Videoda da benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim o yüzden. Bak şimdi mutlu oldum. Görüyor musun? Böyle küçük şeylerle mutlu olmayı bilmek lazım. Vallahi mutlu oldum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
이어서 200m 앞 좌회전입니다.
Gidiyoruz. Burası niye pavyon gibi duruyor şu an? Pavyonda değilim. <laughs> Gördünüz mü?
Diyoruz ama kameram burada asla durmuyor, kayıyor. Şöyle. Ve ben ders çalışıyorum. Sınava hiç hazır değilim. Ama hiç hazır olacağımı da düşünmüyorum. Bayağı köye geldik. Bildiğin köy. <laughs> Seralar falan var. Bir Trabzon etmez tabii ama işte buranın dağları da böyle yeşil. Çok güzel burası. <gasps> Cidden çok güzel. Burada böyle bir dere yatağı mıdır, su mudur, göl müdür, akarsu mudur? <laughs> Bu her neyse öyle bir şey var. Sınavı olduk ve ben geçtim. Şimdi yemek yiyoruz. Bugün işte bir yıldaki en sıcak günlerden birkaç günden biriymiş. O yüzden tavuk, böyle sıcak bir tavuk yemeği yiyorlarmış. Ondan yedik. Gayet güzeldi. <laughs> Tokyo 잘해요?
<laughs> 도쿄 좀 하시네. <laughs> 테킬라르.
<laughs> Şimdi de işte çıktık ve burada hiçbir şey yokmuş ve bizden çıkmamız yasakmış. Yani biz 5 gün boyunca burada duracağız. En yakın market bile 2 kilometre ötedeymiş ama oraya da gitmeyin dediler bize söylemeden. Ve burada salıncak bulduk.
옮길까?
갈수록 심해지는데?
옮길까?
Ve burada şimdi ve artık bu da artık eğlenceli değil.
옮길까요?
<laughs> Ve bitti. Bu kadar.
우리가 저희를 갔어야 되는데.
Ne yapacağız bilmiyorum. Yani bir hafta boyunca hiçbir şey yok etrafta. Bakın. Bu kadar. Dışarıda da birkaç bir yer var ama başka hiçbir şey yok. Yani iyi hoş da her yeri gezdik ve bu kadar. Bundan başka hiçbir şey yok ve biz 5 gün burada ne yapacağız ya? Ve de sınavdan çıktım. Bir sınav daha varmış. <laughs> Bir şey demeyeceğim. Gülüyorum. <clears throat> O yüzden. Ay böcekler var her yerde. Güzel ama en iyi değişiklik oldu ya. Eğleniyorum yani. Vallahi mutluyum. Vallahi mutluyum kız. Vallahi mutluyum.
벌 아니에요?
O eşek arıları gördüm.
저건 말벌인 것 같다.
이제 가자 가자 들어가자. Girelim artık içeri. 빨리 빨리. 자 들어.
오, 잘 만들었다.
지금까지 어떤 팀워크? 매일 바이오죠.
Bugün kaçıncı gün bilmiyorum. Birden yine vlog başladım. Ay 말해서 괜찮아요. <laughs> Saat şu an 12. En erken biz gittik. Yarın sunum ve sınav var bir daha. Bayoto. <laughs> Ay gidiyoruz ve yağmur yağıyor dışarıda. Şimdi size ne kadar geç olduğunu göstereceğim zamanın. Görüyorsunuz. <laughs> Evet, mesaim bitti. Gidiyorum. Gidip uyuyacağım. Sabah kalkıp gene buraya geleceğim. Hazır vloga başlamışken biraz sizinle konuşayım. Şu an işte yeni odaya geldik. Şimdi uyuyacağım. <sighs> Birazcık Excel'e bakmam lazım YouTube'dan falan. Ve şu an o kadar kötü görünüyorum ki bütün yorgunluğum görünüyor gerçekten. Yani asla vlog çekemiyorum çünkü o kadar sıkı bir programımız var ki sabah kalkıyoruz. 9'da zaten direkt eğitim başlıyor ve şu an işte yani 11-12'de bitiyor. Eğitim aslında 6'da bitiyor ama ondan sonra bizim sürekli projelerimiz oluyor. Projelere çalışıyoruz, sunumlar oluyor, bir şeyler oluyor falan filan. Yani sürekli yapacak o kadar çok şey varken şu an herkes daha orada. 7 tane grup var demiştim zaten. Bir tek biz geldik. Hani herkes hala çalışıyor. Çok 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 sıkı yani. Bayağı. Ben böyle eğlenceli bir geçer falan sanıyorum. Yani eğlenceli geçiyor ama hani böyle oyunlar olur işte böyle hani böyle olur zanniyordum. Bayağı çok sıkı. Şu an konuşamıyorum bile çünkü çok yorgunum. Bugün başım ağrıdı artık. Yani bilgi almaktan başım ağrıyor. Bir şeyler yapmaktan, düşünmekten başım ağrıyor. Bugün işte şey yaptık. Münazara yaptık. Benim takımım kazandı. 12 kişiydik <laughs> münazarada da. Ben de katılımcı olmuş, yani konuşanlardandım yani. Çok gerildim o yüzden böyle mikrofon elimde titriyordu. Ama her şey güzel gidiyor. Bugün bu arada hangi gün olduğunu bilmiyorum dedim. Baktım bugün <laughs> neydi? Bugün çarşamba. Çünkü perşembe günü sunum var. Evet. Bugün çarşamba günü gerçekten sarhoş gibiyim. Çok yorgunum çünkü. Artık biraz Excel çalışıp uyuyacağım. Birkaç saat sonra kalkıp yine işe gideceğim. Şimdi burada video izletecekler. Aa! Sürekli biz buradayken fotoğraflarımızı, videolarımızı çekiyorlar. Ne yaptıklarını bilmedim. YouTube'a video yüklemişler. Şimdi bitti eğitim. Bugün son günde ve birazdan otobüse binip Seul'e geri döneceğiz. <laughs> Uğruyor.